Ben e, duygu durumunu çok merak ediyorum. Çünkü e, onunla yaşadığın o kadar fazla e, bir zaman dilimi var ki ve aranızdaki o bağ o kadar kuvvetli ki ki bunu siz o kadar da dile getirmeyen bir e, karakter olarak e, ben aranızdaki o bağın ne kadar kuvvetli olduğunu biliyorum. Benim çok merak ettiğim şey e, kayıptan sonra neler hissettiniz?
<clears throat> Şimdi bugün on dördüncü gündeyim.
Evet.
Henüz. Ee, gün gün saat saat değişiyor diyebilirim. Yani açılımlar değişiyor. Ee, bir de şunu fark ediyorum ki e, umduğumdan daha metanetliyim şu anda. Yani içimde e, bir, bir garip de bir güç var. Ama bu gücü nereden aldığımı henüz anlayamıyorum. E, ama e, tabii gözüm hep orada yani. Hep bu nereden geliyor? Yani evet hep derlerdi Allah insanın kalbine o kudreti veriyor diye. E, ama e, yani hani onu kaybettiğim gün zaten kardeşim çok rahatsızlandı aynı esnada.
Evet.
Dolayısıyla çok teşekkürler.
Geçmiş olsun.
E, dolayısıyla hani e, zaten kaybettikten birkaç saat sonra e, C E O'yu defnederken orada kabristanda kardeşim gerçekten neredeyse yere yığılacak kadar e, fenalaştı ve e, şeyde çok soğuktu mezarlık. E, dolayısıyla hani ben define mi e, odaklanayım yoksa kardeşime mi odaklanayım gibi bir böyle şeyde kaldım. Bir kere de bir derede, ama tabii ki görevimi yaptım, e, yapmaya çalıştım, duamı ettim ve ondan sonra kardeşimi kurtarmaya yönelik, yani onu daha fazla üşütmeyeyim, gerekiyorsa bir hastaneye götürelim falan diye böyle bir telaşa girdim. Şimdi yine geriye dönüp bakınca Yüce Yaradan öyle bir ara ayarlamış ki, yani belki bu durum yaşanmasa e, ben orada gece yarısı belki orada yatacaktım.
Tabii.
O derece bir acı, o derece bir inanamama. Ee, yani hani bir gün önce son gecemizmiş beraber aynı odada. on altı yıl geçirdim yani sonuçta. Dolayısıyla e, hani bırakamayabilirdim yani. Ama e, şimdi anlam bul, yani anlamlandırıyorum, geriye dönüp bakıp diyorum ki ya bu bundan oldu galiba.
Evet.
Bu bundan oldu galiba ve o metanetle, yani hani kardeşimin rahatsızlanması üzüntüden mi oldu? Yoksa orada bir bakteriyel bir durum mu vardı? Bunu anlamaya çalışırken dedim ki ya üzüntüden de, yani yüzde altmışı üzüntüdendir. E, o zaman benim ablası olarak biraz daha dik durmam gerekiyor. Çünkü e, e, benim üç kedim var bu arada. Onun da, o kedilerimin bir kardeşi de onda sekiz yıldır.
Ah canım. <laughs>
Dolayısıyla Allah korusun ya Allah e, yani bütün evlatlara Uzun ve sağlıklı ömürler versin Allah ama maalesef ki süreleri e, kısıtlı.
Evet.
Yani bu var, güzel varlıkların. Dolayısıyla da böyle bir şey hissettim. Yani hani e, evet bir acımız var ama e, Allah inancımla da yani e, ve, ve hani bugüne kadar kendime katmaya çalıştıklarımla e, kabule geçmem gerekiyordu. Hızla kabule geçmem gerekiyor. E, isyan etmemem gerekiyor. Evet çok acı. Evet çok acı ama yani kabul ederek bu acımı e, sarmaya çalışıyorum.
Evet.
Yani kendime dikkat ettim. Mesela psikolojide şöyle şeyler var. Yani hani e, okurken de insan yine oradan da kendini takip ediyor. Yani ben psikolojinin neresindeyim ve benim psikolojim ne durumda diye. Mesela kaybettim. İşte yakınımı kaybettim diyenler, hani hep kaybettim diye devam etmek aslında bir bakıma inanamamak. Yani kaybettim ve bulacağım bir gün demek yani miş.
Evet. Evet.
Ve ben kendim C E O öldü diyebiliyorum. Maalesef öldü. Yani bunu kabul ediyorum.
Hı hı.
Ee, ve içimdeki o güç bir yanıyla da şunu aslında bana e, veriyor. O kadar güvenli bağlanmışız ki birbirimize. Yani on altı yılın her saniyesi, her dakikası. Hani bütün hayatımın bütün amacı işte C E O kalktı, C E O yattı. E, şimdi işte ihtiyaçlarını gidermemiz lazım. Şuydu, buydu. Bütün o evren onun üzerine, onun çevresinde kurulmuştu. Ve hani içimde böyle ufacık bir e, şey yok yani. Hani acaba şunu da yapmasa mıydım? Onu yanlış mı yaptım? Bunu yanlış mı yaptım gibi bir şey yok. O da bana çok iyi baktı. O da bana çok iyi eşlik etti. Ve ben biliyorum beni e, ona çok ihtiyacım olduğu için on altı yıl gibi, hani bilirsiniz yani haycanlar maalesef sekiz yılda on yılda bazen e, veda edebiliyorlar e, hayata.
Evet. Evet.
Ama on altı yıl bana eşlik etti.
Ne güzel.
Ve gerçekten de hani o beni bırakmadı diyorum.
Ne mutlu.
Bana diyorlar ki işte sen ona çok iyi bakmışsın. Ben diyorum ki hayır, o bana çok iyi baktı. Gerçekten, ama artık dinlenmek istedi. Onu da fark ediyorum. Çünkü yaşlandı.
Evet.
Ee, her an beraberim hala. Yani odamda su içtiği tası dökmedim. Suyu hala duruyor.
Ah canım.
Son sardığım havlu hala orada katladım böyle. Orada e, yatağın yanında duruyor filan. E, dolayısıyla böyle hani hızlıca e, yeni bir düzene geçemedim. Geçmek istemedim. Yani e, dolayısıyla herkes, yas çok e, kişisel bir şey. Yani herkesin yasının e, süresi, içeriği bambaşka.
Doğru.
E, dolayısıyla da ben ilk kez böyle, yani rahmetli anneannemden sonra Allah gani gani rahmet eylesin. E, rahmetli anneannemin dışında ilk kez bu kadar yani. Hani yavrumu sonuçta aslında ben de kendimce e, uğurladım. E, ama herkesin yası çok kişisel. E, evet bir yanımla hala inanamıyorum ama bir yanımla da çok kabuldeyim.
E, diyorum ki işte e, inşallah şimdi cennet bahçesinde koşturuyordur özgürce, inşallah melekler cennet tasından su içiriyorlardır. Su içmeyi çok <laughs> severdi çünkü.
Amin, amin. Ne kadar güzel.
Öyle yani sevgi ölmüyor, aşk ölmüyor, hiçbir şey ölmüyor.
Evet.
Ee, çok şükür onun yerini biliyorum. Hani böyle düşününce yani yavrusunun mezarını bilemeyen, bulamayan aileler vardı biliyorsunuz depremde.
Evet.
Dolayısıyla da hani öyle bir şımarıklık yapmak istemiyorum zaten. O olgunlukta bir insanım. Çünkü yıllar önce ben Cemal Nur Sargut'un, sevgili e, Cemal Nur Sargut'un bir videosunu izlemiştim. E, o da e, kız, kızını zannediyorum çok küçük yaşta kaybetmiş ve e, o Allah inancıyla şükürdeydi.
Evet.
Ve ben önce hayret etmiştim. Dedim ki nasıl olabilir böyle bir şey? Ama zaman geçtikçe onun diğer videolarını izledikçe e, ve bu öğretilerle tanıştıkça aslında ne demek istediğini ve niye öyle e, yaşadığını, bir kavradığını, bu acıyı bile anladım.
Evet.
Ve dolayısıyla şu anda resmen aradan yıllar geçti. Öyle faydası olmuş ki bu e, inanç meselesi. Çünkü elimizde bir tek o var. Yani bilimsel gerçekler her sene değişiyor. Ama insan kesinlik isteyen bir varlık. Yani kesin olarak bir şey bilmek istiyor ve dolayısıyla inanmaktan başka çaremiz yok zaten yani.
Evet.
Hani e, dolayısıyla da e, yani hani inanmayanlar da mesela rastlantısallığa inanıyorlar. Onlar da bir kesinliğe oturtuyorlar. Ben de bu tarafındayım işin. Yani inanıyorum. Allah inancı da bana çok yardımcı oluyor. İnşallah e, yani hani bütün sevdiklerimiz e, çok daha güzel bir yerdedirler. Ben yani hani o şeye inanıyorum. Rabbimin rahmetine çok inanıyorum ve ona emanet.
Evet.
Yani ben de hepimiz ona emanetiz zaten. Benim yavrum da yine hala ona emanet.
Tabii ki. E, Mevlana'nın bir sözü vardır. E, önce bitkiydim, e, ondan sonra e, hayvan oldum, sonra insan oldum, en son göklerde yıldız oldum diye.
Ya ne kadar güzel.
E, şimdi bu bir e, yolculuk, tekamül yolculuğu ve e, size on altı yıl boyunca eşlik ettiğinde o da tekamülü sizinle yapıyor, siz de onunla yapıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Ee, ve e, ben senin haritada aşağı yukarı biliyorum e, programlarda yaptığımız için e, Satürn döngüsü yaşadığını geçen sene hatırlarsan anlatmıştım sana. E, zor geçeceğini söylemiştim. E, fakat bir taraftan da e, bu can dostları e, gerçekten sahiplerine gelebilecek kazayı belayı kendileri göğüslüyorlar. Öyle fedakarlar.
Evet. Öyleymiş.
Dolayısıyla e, sekiz yılı iki katı olarak e, bir arada geçirdiğiniz için e, bence çok şanslısınız. Ve e, şuna inanıyorum ki ben, e, bizim buradaki hani az evvel bahsettiğim gibi beden bir giysimiz e, ve e, hayvan kardeşlerimizin de onların bir giysisi ve ruh yolculuğunda onlar da kademeli kademeli ilerliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada hepimiz aslında birbirimizle bağlantılıyız.
Hı hı.
Dolayısıyla o içinizdeki güç aslında biliyor, ruhunuz biliyor bir araya tekrardan e, geleceğinizi ve her an onunla ilgili e, bir mesaj, bir sevgisini hatırlatacak bir şeyleri e, bir mesaj yoluyla alacağınızı ben çok eminim.
İnşallah bekliyorum.
Ha, canım.
<laughs> Rüyama gelsin çok istiyorum mesela.
Ay inşallah o zaman biz de e, buradan e, tüm güzel niyetlerimizi takip edenler de e, herkes e, gerçekten o çok özledikleri, öte aleme geçmiş olan canlarımızı e, rüyamızda buluşmak niyetiyle diye e, adlandıralım. Ve şimdi birazcık daha e, çok güzel böyle kabule geçiyorsun, inanıyorsun.
İnşallah.
Şimdi biraz aşktan konuşmak istiyorum.
<laughs> Gözyaşlarıyla aşktan.
<laughs> Evet, aşkı keyifli ve mutlu yaşamak, aşkı doya doya yaşamak.
<laughs>
Yaşadın mı gerçekten aşkı Yasemin?
Evet.
Ah ne mutlu.
Ben biraz Bihter Ziyagil gibiyim o konuda. <laughs> Gerçekten.
Evet.
Ee, ama işte ölçülü seviniz diye bir hadis var biliyorsunuz.
Evet, denge.
Yani denge.
Her şeyde denge.
Ben biraz yükselen balık olarak o konularda e, ölçüyü kaçırdığım zamanlar olabildi. Ama e, diyorum ya hani hayatı okumayı ve dinlemeyi çok e, seviyorum. Yani çok açığım o mesajlara. Dolayısıyla da e, çok sert biçimde, çok sert biçimde hayat bana ölçülü sev mesajını verdi.
Evet.
Yani şunu diyebilirim ki hani gerçekten e, böyle hani şaka yapmıyorum yani Bihter Ziyagil gibi e, böyle hani e, aşkla delilik arasında zaten birazcık şey vardır, böyle incecik bir çizgi vardır ya.
Doğru.
E, dolayısıyla da hani ben heh, yani o çizginin öbür tarafına neredeyse kaydığım zamanlarda e, şöyle bir mesaj aldım.
Hele ki yirmili yaşlar.
Yani hani ne yaparsanız olmuyor, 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 olduramıyorsunuz sonuçta ve diyorsunuz ki niye olmuyor? Hani niye olmuyor, niye olmuyor? Çünkü senin oradan alman gereken bir mesaj var. Sen bir tık tekamülünde bir şey atlayacaksın orada.
Evet.
Dolayısıyla onu anlayamıyorsun içindeyken. Ama hep zaman geçince daha da geriye bakıp dön- dönüp anlam anlamı bir daha yorumlamayı da seviyorum yani.
Anlamlandırabiliyorsun.
Hani yaşadım bitti demiyorum böyle.
Hı hı.
Hani bir neydi bu? Neydi bu? Ya bakıyorum, girip çıkıyorum.
Girip çıkıyorsun yani. <laughs>
Dolayısıyla e, yani Allah'ın şöyle bir e, hani e, mesajı olduğunu düşündüm.
Evet.
Düşündürttü bana o yaşadım. Mesela diyor ki bence Yani kalbinde, hani kalbinde verilecek bu kadar büyük bir sevgi varsa, bu kadar büyük bir aşk varsa bunu sadece bana ver. Bunu benim yarattığım bir kula değil. Hani diyorlar ya ilahi aşka giden yol zaten kula duyulan aşktan geçiyormuş.
Ay, geçiyor.
Gerçekten de onun arkasından o güneş doğdu bana. Yani ben bunu yaşamasaydım, yani bu kadar böyle saçma sapan bir kula hani e, yani hani böyle ha olmasaydı, Leyla olmasaydım o arkadaki o ilahi aşkı göremeyecektim.
Evet. Leyla Mecnun misali. Evet.
Ona ihtiyacım varmış.
Evet.
Ve o mesajı okuduktan sonra, öyle yorum, o yorumu e, yaptıktan sonra zaten bir daha hiçbir şey hayatımda eskisi gibi olmadı. E, yani çünkü evet en güzel aşk o. Yani ben şimdilerde mesela hani e, yani belki hani e, bilenler vardır. E, artık yaşım ilerledi ve küçükken şey diyorduk büyüklerimize, diyorduk işte Kur'an-ı Kerim'de bu var mı, yazıyor mu, o caiz mi, bu günah mı? E şimdi ben artık kendim okuyup anlayacak yaştayım.
Tabii ki.
Dolayısıyla da madem bu kadar psikoloji onu bunu okuyorum, hani neden kendi kitabımı açıp okumuyorum diye kendime bir sordum ve araştırmak istedim. Gerçekten ne yazıyor içeride ya? Gerçekten her şeyin cevabı var mı diye.
Evet.
Ee, ve bir peygamber devesinin <laughs> şeyiyle odama girmesiyle beraber bu süreç hızlandı. Dolayısıyla da e, böyle şey oluyorum. Ya böyle akşam olsa da hani bütün her şeyden sıyrılıp gerçekten o ilahi aşkla buluşsa. Ya hakikaten dedikleri gibiymiş.
Ne güzel. Evet.
Yani iştahla çünkü oku, okuyorum yani hani e, en büyük sanatkarın sonuçta bize vermeye çalıştığı mesajları.
Evet.
Ama tabii ki katman katman. Yani şu anki aklımla işte öğrendiklerimle anlamaya çalışıyorum. Elbette ki daha büyüktür anlamı, illaki daha büyüktür. İllaki ben kendi idrakımla belki şu kadarını anlayabilirsem e, kendi yolculuğumda hani benim karım olacak bu. E, Ama yani hani şey, hep hep manaya dair bir derdim var.
Ne kadar güzel. Ben Kur'an'ın Işığında adlı kitabı yazarken e, Kur'an'la e, içtimada olma Allah izin verdi, fırsat verdi bana.
Ne güzel.
E, o kadar böyle derya gibi bir sevginin içerisinde oluyorsunuz ki e, Kur'an'ı okurken.
Evet.
Yaradan'ın o sevgisini hissediyorsunuz zaten.
Kesinlikle.
Ve e, Yaradan zaten kalbi kırıklıklara, e, kalbi kırık olan e, viran evlere güneş ışığı doğarmış.
Evet.
E, Cemal Nur Sarkut Hocam hep öyle söyler.
Hı hı.
E, maalesef dediğin gibi e, aşk acısı çekmeden e, Allah aşkına e, varılmıyor.
Evet.
Çünkü e, Allah diyor ki e, önce bir yan kavrul da sonrasında işte o aşkı herkese duy, herkese hisset.
Evet.